Merhaba arkadaşlar. Ben Hakkı Düşkün. Sizlere bugün let's ile shall yardımcı fiilini anlatacağım. Önce let's'i ele alalım. Let's, haydi, lım, lim gibi anlamda kullanılır. Tek başına kullanıldığında haydi anlamına gelir. Let's go örneğin, haydi gidelim. İki eylemde kullanabiliriz. Let's go and eat something. Araya bir and bağlacı gelirse hadi gidelim ve bir şeyler yiyelim veya da hadi gidip bir şeyler yiyelim anlamında olmuştur. Evet. Start başlamak eylemi. Let's start dediğimizde hadi başlayalım oluyor. Drink içmek, işte let's drink something, hadi bir şeyler içelim. Daha da cümleyi uzatabilirsek cold diyelim. Haydi soğuk bir şeyler içelim oldu. Evet. Bütün let's'i kullanırken arkadaşlar direkt öznesiz kullanılır. Direkt we'ye aittir. Yani bir I, you gibi bir şekilde bir zamir gelmez. Ondan dolayı öznesizdir. Direkt we içindir. Yani we'ye ait. <clears throat> Evet, hangi eylemi koyarsan haydi o işi yapalım anlamına geliyor. Let's study olursa hadi ders çalışalım oluyor. İki eylem kullanabiliriz.
Shop dükkan. Open açmak, açık. İki eylem kullandığımızda bir bağlaç geliyor. Let's go and open the shop. Hadi gidelim dükkanı açalım. Veya da hadi gidip dükkanı açalım olmuştur. Hani bütün eylemlerde aynıdır. Let's'ten sonra eylemi yapıştırıyoruz. Eylem gelmek, gitmek olabilir, başka şey olabilir. Her şey diyebilirsin. Let's cook soup. Let's direkt we'ye ait olduğundan dolayı buraya bir we gelmiyor ama hep biz anlamında oluyor. Evet. Shall'in cevabı olarak da let's kullanılır. Shall'i anlatayım. Bu iki tane özneye gelir. Biri I, biri we. Diğerlerine gelmez. Sadece bu iki zamire gelir. Şimdi örnekler yapalım. Bunda we kullanacağız, I da kullanabiliriz. Bu hep şeyde kullanılır arkadaşlar. Öneri, teklif. İşte yapalım mı, gidelim mi, alalım mı, işte açalım mı gibi tekliflerde shall kullanılıyor. Dedi ki işte shall we go out? Dışarı çıkalım mı, dışarı gidelim mi? Hep soru halindedir. Shall we drink something? Bir şeyler içelim mi? Dediğim gibi hep teklif, öneri. Şu kalıbı da öğrenelim. Bunu komple öğrenin. It is up to you. Sen bilirsin, sana kalmış. Ben sana bırakıyorum. Oluyor. Bir güçlü soru kipiyle de kullanılır.
Evet, do yapmak. Oldu ki pazar günü ne yapalım? Pazar günü ne yapalım sorusu oldu. O da derse ki let's de cevap verirse burada haydi anlamına gelmiyor. Evde kalalım oluyor. Let's tek başına kullanıldığında haydi anlamına gelir. Shall'in cevabı olduğunda sadece lım lim gibi anlamda, yani evde kalalım. Atıyorum. Evet, meet buluşmak, tanışmak, işte rastlamak, karşılamak. Evening akşam, this evening bu akşam. Shall we meet this evening derse arkadaşımız, bu akşam buluşalım mı diyor. Teklif. O da şöyle diyebilir. Bir güçlü soru kipi kullanarak where shall we meet? O da dedi ki nerede buluşalım? Evet. Bunun tamamlayıcısını yine let's yapar. Atıyorum. Parkta buluşalım. Bakın. Bu akşam buluşalım mı? Nerede buluşalım? Parkta buluşalım. Oldu. İki eylem kullanabiliriz. Onları bekleyelim mi yoksa gidelim mi? Oldu. Burada or yoksa veya bağlaçtır. Burada let's wait derse birisi bekleyelim oluyor. Uzatabilir. Böyle olursa let's wait some more, biraz daha bekleyelim oluyor. Veya da gidelim de diyebilir, bekleyelim de diyebilir. Onlardan birini diyecek olursa go atıyorum. Let's go. Gidelim.
Farz et ki it is raining. Yağmur yağıyor. Ne yapalım? Yağmur yağıyor. Ne yapalım? İki tane eylem kullandım. Biri kalmak, biri study, ders çalışmak. O dedi ki let's stay at home and study. Evde kalalım ve ders çalışalım. Oldu. <coughs> Örneğin ben diyorum ki <clears throat> ben ne zaman geleyim? O da derse ki anytime, herhangi bir vakitte, yani seçmeksizin, you can come anytime. Herhangi bir vakitte gelebilirsin. Oldu. Eğer saatle ilgili bir şey olursa daha belirgin olması için bu what time shall I come? Ben saat kaçta geleyim oluyor. <clears throat> Ona da it's up to you diyebiliriz. Sen bilirsin. Evet. Örneğin dedim ki havalanması için kapıyı açayım mı? Derse ki yes please veya no thanks olur.
Evet. Dedim ki ben yarın geleyim mi? Şöyle yaparsak oldu ki yarın da geleyim mi? Yani bugün geldim, diyorum ki yarın da geleyim mi? Bu cümlenin sonundaki çift sıfırlı to bir gerisini hep dahil eder. İşte yarınsa yarın da, bir nesne ise yani o nesneyi de dahil ederek D da dahil anlamında. Oldu ki ben yarın da geleyim mi? Farz et ki bir nesne olabilir. Diyorum ki et almaya gideceğim zaten. Diyorum ki balık da alayım mı? Yani balık da alayım mı diyecek olursam şurayı dahil ediyor. Her şeyi danışabilirsiniz. <clears throat> Nereye gidelim, nereye oturalım, ne yapalım, ne yiyelim, ne içelim veya ne zaman yapalım gibi çok şey danışmanlıklarda kullanabilirsiniz. Where shall we sit mesela, nereye oturalım olur. Cevap verirse arkadaşı here. Örneğin. Buraya oturalım. Bir örnek daha yapalım. Farz et ki arkadaşınız başka şehirden geliyor veya yurt dışından geliyor. Diyor ki bring getirmek, for içinlik yapıyor. Sana ne getireyim diyor. Evet. İşte sana ne getireyim, sana ne alayım derken shall'le danışabilirsiniz. Evet.
Atıyorum. Bir örnek daha yapalım. Shall we buy cheese? Dedi ki peynir alalım mı? Marketteyiz. Let's'in olumsuzluğu vardır. Let's'ten sonra bir not koyup ondan sonra eylemi kullanıyoruz. O zaman bugün almayalım. Oldu. Örneğin <clears throat> oraya bugün gitmeyelim. Yani almayalım, yapmayalım, işte yemeyelim, içmeyelim derken bir not koyarak olumsuz yapabilirsiniz. Evet, konuyu anladınız. Evet. Yani bütün eylemlerle ilgili cümle yapmamıza gerek yok.